Arkadaşlar merhaba. Her zamanki gibi yine Akbük'teyiz. Size çok güzel bir villa tanıtımı yapacağız. Arkadaşlar burada sekiz tane villamız bulunuyor. Son bir adet kaldı. Her birinin arsa payı iki yüz elli metrekare. Gelelim şöyle bahçeye doğru gidelim. Arkadaşlar yan taraf, ön taraf, sağlı sollu güzel bir peyzaj alanı yapmışlar. Şu an biraz bakımsız ama bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur. Biliyorsunuz atasözümüz var. Siz kendiniz aldıktan sonra bahçenizi düzenleyebilirsiniz. Çok güzel bir e, taş alanı var burada. Güzel yapmışlar, onu değerlendirmişler. Havuzumuz da e, gayet e, büyük, güzel. Dediğim gibi şu an bakımsız ama bakımı yaptıktan sonra gayet şık, güzel bir e, villaya dönüşebilir. Şöyle bir etrafı gösterelim. E, burada da çok güzel bir e, çit çevirmişler arkadaşlar. E, yan tarafla birbirinizi görmeyeceğiniz şekilde. Şimdi birazdan giriş alanına gireceğiz. Girişi tanıtacağız. Arkadaşlar giriş alanımızdayız. Şöyle devam edelim. Salonumuz çok güzel, çok ferah. Yükseklik olarak da gayet biraz fazla yapılmış. Bu da güzel bir ferahlık katmış arkadaşlar. Şu an ışıklarımız kapalı olduğu için size ledlerimizi gösteremiyoruz ama açıldıktan sonra güzel bir görünüş olacak. Mutfaklarımız lake mutfak. Burada da çok güzel bir beyaz granit kullanmışlar. Bu da güzel. Arkadaşlar burada da çok güzel bir kapı alanı yapmışlar. Hemen mutfağımızdan çıkıp bahçenize geçebilirsiniz. Televizyon alanını gösterelim. Televizyon alanımız burada. Burada da arkadaşlar bir dolaba gerek yok. Çok güzel bir tasarımlar olmuş. Ee, kumandayı koyabilirsiniz, telefonunuzu koyabilirsiniz, vazoları koyabilirsiniz. Bu da güzel bir düşünce. Hemen merdiven altında bir lavabomuz var. Sadece lavabo olarak kullanabilirsiniz. Duş alanı yapmamışlar. Girişimizde de hemen bir vestiyer alanımız var. Devam edelim. Şimdi yukarıya çıkalım. Arkadaşlar orta katımızda, orta katta üç oda, çatı katında da bir oda var. dört artı bir açık mutfak burası. Gelelim şöyle devam edelim. Birinci odamıza geçelim. Arkadaşlar ilk odamıza geldik. Bu odamızda bazı villalarda da olduğu gibi ortak balkon alanımız var. Gördüğünüz gibi önümüzde hiç kapanmayacak şekilde villamız da hemen yola sıfır. Hemen balkondan diğer odamıza geçelim. Şöyle gelebilirsin. Dediğimiz gibi odalarımız ve salonlarımız ferah olduğu için gayet güzel bu da. Yüksek olduğu için bir ferahlık katıyor. İki odamızın birleştiği alanda bir lavabo ve banyo alanımız var. Üçüncü odamıza gelelim şöyle. Bu odayı yatak odası olarak kullanabilirsiniz. Niye derseniz çünkü ebeveyn banyolu. Burada da bir duş alanı ve lavabo alanı var. Şöyle detaylı bir göster. Şimdi size dördüncü Odamızı göstereceğiz arkadaşlar. Çıkalım. Dediğim gibi elektriğimiz şu an olmadığı için size aydınlatmayı gösteremiyorum. Ama elektrik geldikten sonra gayet çok şık bir villa gerçekten. Burada tekrardan aydınlatmalar yapılmış. Ee, antresit korkuluklarımız var. Gelelim. Arkadaşlar şimdi size göstereceğim oda e, balkonuyla beraber inanılmaz bir manzara var. Ve gerçekten bu balkonda bir salon büyüklükte. Dördüncü odamız. Şöyle yaz aylarında düşünebiliyor musunuz? Şuraya bir e, yaz veya kış bahçesi olarak inanılmaz bir keyif var. Şöyle gelebilir misin? Şu etrafı bir gösterebilir misin? Arkadaşlar görüyorsunuz ne kadar güzel, ne ferah. Siz burayı kapatıp da kullanabilirsiniz. Şöyle yan taraf bir tente yapmış. Şöyle örnek olarak gösterebilir misin? Siz de öyle bir şekillendirebilirsiniz. Umarım villamızı beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Dediğim gibi fırsat fiyatı size bildiremiyorum. Fiyatı D M'de yorumda yazarsanız iletişime geçeriz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.